Arkadaşlar bu beyaz mont giyildiğine göre etraf bol bol kar dolu olmalı biliyorsunuz. Daha önceki videolarımızı izleyenler de bizim tarzımızı, kar videolarımızı bilirler. Bugün de ona benzer bir video gelecek. Yine eğleneceğiniz, güzel vakit geçireceğiniz video gelecek. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videoya başlıyoruz. Hadi yeni geçelim. Yerler cidden kaygan, her yer kar içinde. Hyundai'ye geçelim. Passat garajda. Passat'ı çıkarırız. Ancak Hyundai'ye çekmek istiyorum. Hyundai'nin lastiklerini çok merak ediyorum. Daha yeni aldık onun lastiklerini. Tabii aracı da yeni aldık. Çoğunuz videosunu izlememiştir henüz. Paylaşacağım. Riken lastikleri var. Yani herhangi bir sponsorluk falan değil, yanlış anlamayın. Ama merak ediyorum çünkü niye? Dişleri bildiğiniz kamyon dişi gibi. Baksanıza. Ne kadar kalın dişleri var. Bu arada sizin oralarda karlar var mı arkadaşlar? Kar yağışı oldu mu? Yolda kalanlara Allah kolaylık versin. Gaziantep tarafındaki arkadaşlara, Bolu'da kalan arkadaşlara geçmiş olsun. Umarım hiçbirinizde de bir şey yoktur. Dönemde deponuzda yakıtın olması çok önemli, onu söyleyeyim. Boş depoyla gezmeyin mümkün olduğunca. Yolda kaldığınızda sizi kurtaracak olan o benzin. Arabanın şu haline bakar mısınız? Ya şu haldeyken böyle temizlemeyi de çok seviyorum biliyor musunuz? Bakalım kilitlerimiz donmuş mu? Bu arada kilitler donabiliyor. Evet. Evet, çok güzel. Kalıp halinde. Şöyle içeri doğru geçelim. 2-3 gündür arkadaşlar bu araç çalışmıyor. Bir marşına basalım, çalışacak mı göreceğiz beraber. Şu an hava -1 derece gösteriyor. Hadi bakalım, bismillah. Maşallah. Bunun da aynı motorları güzel ya. Sağlam araçlar. Şimdi bu araç çalışsın. Klimamızı sıcağı alalım. Havayı camlara verelim. Hangi araçlarla arkadaşlar istiyorsunuz kar videoları? Bunları da yazabilirsiniz. Bir de çok sessiz çalışıyorlar ya bu araçlar. Bu böyle çalışa dursun biraz. Şu an güneş de açtı. Güzel bir ortam oluştu. Passat'la gittiğim güzergahın aynısını yapacağım. Bakalım bunda daha fazla gidebilecek miyiz? Bu lastiklerin performansını çok merak ediyorum. Araç ısınmaya başladı. Bayağı erken ısındı ama daha beklediğimden erken oldu. Şöyle kaloriferimi de biraz daha arttırdım. İçerisi biraz daha ılınsın. Fırçayla hafif hafif yan camları temizleyeyim. Kaportaya sürmeyeceğim, çizmeyelim diye ama bu araba zaten çizik içinde yani. Yeni aldığımız için önceki sahibi hep fırçayla yıkamış. Ve kaportayı çok kötü bir hale getirmiş. Şöyle en azından görüşümü arttırabileceğim şekilde. Zaten karlar çok böyle buzlanmamış aslında. Aslında ön cama böyle silecek çalıştırıp temizlemek istiyorum ama motora zarar vermeyelim bir de. Evet, burada ısıtıcı görevini yapmış bakın. Bunu buradaki buhardan görebiliyorsunuz.
Stoplarımız önemli. Plakamızı açalım. Evet. Şöyle üstünden. Oo, arabanın zaten şey olmuş ya. Buharla açılmış. Ama ön cam çok kalın. Baksanıza. Ve buz da varmış. Oo, bayağı kar var, buz varmış. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle ön farlarını da açayım. Tamam. Şu kaputu temizlemeyeceğim. <laughs> Özellikle şöyle dursun istiyorum. Sileceklerimizi kontrol edelim. Yok, donma yok. Hadi gelin artık yola çıkalım. Bu kadar yeterli. Oo, arabanın içi sıcacık olmuş. Sileceğimizi çalıştıralım. Evet. <laughs> Bence böyle çok daha güzel oldu. Hadi ben sizi kafama alayım. POV çekimle sürüşümüze başlayalım. Sizleri kafama aldım. Emniyet kemerimizi takalım. Şu kar birikintisi biraz görüşünüzü engelliyor. Bakın zaten kaput kendiliğinden bıraktı arkadaşlar. Çünkü artık motor ısındığı için tüm üzerindeki karı bırakmış durumda. Buralar daha da ısınacak. Birazdan zaten bir tane bile kar parçası kalmayacak. Bakın aracın önünde dolmuş. Bugün belki de ekstra 4x4 bir Passat'la, 240 beygir bir Passat'la sürüş yapabiliriz. Aracımız otomatik. Kendiliğinden hemen ilerlemeye başlıyor. Şöyle aynamı da ayarlayayım. Henüz yan camlarım açılmadı. Dışarısı buz gibi. -1 derece. Klimam çalışıyor. Motorumuz henüz daha tam olarak ısınmadı. Ancak ısınmanın eşiğinde. Şöyle hafif daha yükseklere doğru çıkalım ki aracın yol tutuşunu bir görelim bakalım arkadaşlar. Rikenler nasılmış? Hafif hafif patinaj çekiyoruz. Aracı özellikle böyle kar birikintlerine de sokacağım. Çünkü tekerlerin durumunu öğrenmek istiyorum. Nasıl hareketler sergiliyor öğrenmek istiyorum. Öndeki şu köpek çekilirse tam kuyruğunu görüyorum onun. Kaçar birazdan. Evet. Şöyle kar birikintisinden de gidersek en azından daha keyifli olur. Şu an ESP bizlere yardımcı oluyor. Araç otomatikte, herhangi manueli almayacağım şu anda. Ya bir yerde kalmayı da planlamıyorum. Rahatça çıkacaktır diye düşünüyorum. Şöyle yukarılara çıktıkça kar yoğunluğunda o bizi gösterecek, kendini gösterecek. Daha çünkü yeni taze lastikler. Kocaman dişleri olan lastikler. Bakalım dişler mi etkili yoksa lastiğin kendi hamuru mu etkili, bunu göreceğiz. Aslına bakarsanız hamur çok daha öncelikli bu konularda. Şu an böyle hafif tatlı gazlarla çıkıyorum. Zaten fazla gaz vermeme izin vermiyor Hyundai. Hemen vites yükseltiyor.
Yukarılara gittikçe kar yoğunluğu artacak birazdan, sizler de göreceksiniz. Burası köylere doğru giden yol arkadaşlar. Araçlar geçe geçe yolu açmışlar. Ama henüz böyle bir temizleme çalışması olmamış. Mesela geçen sene şu kar yoğunluğunda bir kar vardı. Bak özellikle şu an karın üzerinden gidiyorum bu arada. Hani kenara atsam, asfalt atsam gidecek zaten, biliyorum. Bu kadar kar vardı geçen sene. Passat burada kalmıştı. Bakın özellikle kardan gidiyorum. Şu an gazı iyice kesti ASR. Ha böyle rahat rahat çıkmıyor arkadaşlar ama burası çok dik bir bayır, onu söyleyeyim sizlere. Bayağı dik bayır burası. Daha sakin gazlar verelim. Heh, evet, şu an güzel gidiyoruz. Yine kar birikintisinin üzerinden gidiyorum. Asfalttan değil. Hadi bakalım. Hadi 20 sen yaparsın. 2 sene önce Passat'la burada kalmıştık. Hafif hafif. <laughs> Yine aynı şekilde kaldık. 2 sene önce burada kalmıştık arkadaşlar. Şöyle boşa alayım aracı. Bakın fren konusunda güzeliz. Ya istesem şöyle yan taraftan, yani bakın şu an asfalttan çıkmıyorum. Hani asfalttan çıkarsam zaten çıkacak, onu biliyorum. Şöyle göstereyim bakın sizlere, dediğimi anlayın. Heh, yani hani araç teker üzerinden çıktığında çıkıyor zaten. Onunla ilgili sıkıntı yok. Benim derdim karda nasıl performans sergiliyor. Bakın sadece 1 milim kenara kayıyorum ve karda. Peki bir de şurada ASR sistemimiz olacak. Bunu kapatalım bakalım. Yo, bildiğiniz sarıyor. Heh. Evet. Tabii ASR'yi kapattığınızda araç tam gücünü verdiği için çok daha rahat bir şekilde çıkabiliyor. Ya ben kardan niye gidiyorum? Mesela karşıdan araba gelse mecburen sağa kendimi atmak zorundayım. Yani izler üzerinden gidemeyeceğim sonuçta. Ama de iyi çıkıyor, onu söyleyeyim. Çünkü küçük arabalar bu konuda biraz daha şanslı. Hadi bakayım. Yani bakın mesela şöyle teker izini atayım kendime.
Yok, teker izinde de artık zor çıkmaya başladı. Yerde buz var galiba. Şuraya bir gireyim bakayım oraya. Daha yukarı çıkmaz. Daha yukarıda çünkü arkadaşlar şey var. Çok büyük bir dik bayır var. Yani uğraşırız. Bayağı uğraşırız. Yukarıdan gelen araçlar olur. Tehlikeli olur. Bir zorunluluğumuz da olmadığı için. Evet, mesela şöyle bir aracı park edeyim. Geri geri nasıl bakayım peki? Geri geri daha iyi. Hemen aldı. Ben bir dışarıya bakacağım. Aracın dış görüntüsünü de sizlere göstermek istiyorum. Evet, bakalım bu yolda nasıl bir durum var. Evet. Şurası bakın buz arkadaşlar. Buzlanma var. Bir Porsche geliyor. Porsche çok güzel geliyor. Çok iyi. Ne tarafa gidecek acaba? 4 çeker tabii. Abi Porsche'nin umurunda değil. Yemin ederim umurunda değil. Sanki düz yolda gidiyormuş gibi gidiyor. <laughs> Dik bayır nasıl çıkacak acaba? Hyundai alınma canım. Bakın orası çok dik bayır. Şu an o da bayağı yavaşladı. Yavaşladı ama tabii çıkıyor. <laughs> Bu hiç iyi olmadı. Lastik izine bakar mısınız adamın? Yani şurası lastik izi arkadaşlar. Benim ayakkabının boyunda bir lastik genişliği var. Benim lastik nerede? Ha, benim lastik şurada. Şurada benim lastik. Baksanıza. Şu <laughs> kadar fark var. Aslında zorlasak mı orayı ya? Hadi gelin bir zorlayalım. Bakalım ne yapacak bizim araba. Ama çok dik ya. Porsche beni gaza getirdin. Porsche çok rahattı ya. ASR'yi kapatayım. ASR'yi açayım. Biraz daha yardımcı olsun. Arkadaşlar bir Porsche'nin gidişe bakın, bir de bize gidişe bakın ya. Bu sefer teker izlerinden gideceğim. Porsche de çünkü teker izinden gitti. Ama çok zor işimiz. Cidden çok zor. Bak tam Porsche'nin teker izinin üzerindeyim şu anda. ASR'yi kapattım. Hadi.
Aa. Yok arkadaşlar. Çok hafif hafif frenlerle aşağıya doğru ineceğiz. Allah'tan frenlerimiz güzel tutuyor. Bir de tabii kendi temizlediğimiz izler var ya ve inişi biraz daha rahatlatıyor. Vallahi kar lastiği olmasa kesinlikle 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 fren tutmaz. Baksanıza. Evet, biz elimizden geleni yaptık. 4x4 bir arabayı 4x2 ile maalesef kapotamazsınız. Bu arada manuel alıp vites atmasını engelleyeceğim arkadaşlar aracın. Ha, bu arada fren testi de yapalım. Yani duruyor ama hani çok aşırı mı değil. Mesela tabii fark ediyor arkadaşlar. Yaz lastiğiyle bu şekilde durmanız mümkün değil. Benim çıktığım yerde daha böyle yerde çok fazla kar yokken dahi zorlanıyordu durmakta. Buralarda biraz daha rahatız. Şimdi arkadaşlar Riken lastikler güzel. Hatta bu yolu Passat'la mı gelsek bir kere de. Ama şu kar lastiğinin şu güzelliği var. Yani çok rahatım hani kara girdim, işte kaldım derdi yok. Hemen dalın böyle kara. Hop, devam edin yolunuza. Baksanıza ne kadar rahat diyor şu karda. Bayağı rahat diyor hatta yani şu anda. Buraya çıkamaz ama. <laughs> Ne kadar güzel geldik. Burada hiç iz yoktu. Biz ilk izi açtık. Herkes ön çeker arabayla işte dik çıkamadığın yere geri geri çık diyor ama çıkmıyor arkadaşlar. Passat'la 2 sene önce geldiğimiz yere geldik. Ya bence şu karda bakın hiç iz yokken dahi patır patır çıktı. Yani böyle dolu dolu karda rahat çıkıyor açıkçası. Burası çok böyle aşırı eğimli olmasa da zorlanmadı pek fazla. Lastiklerin kış lastiği olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü bakın karı nasıl küremiş. Yani böyle karı kum gibi yapıyor. Eliyor bildiğiniz o lastikler. Tavarımızda karla beraber <laughs> şapkalı bir arabaya benziyoruz. Kar tabii bir de arabayı da temizliyor ya, şu an güzel gözüküyor. Burası ormanın içi. Nasıl? Hyundai güzel gözüküyor mu sizce? Biz bu arabadan memnunuz.
Karın keyfini çıkardım. Şimdi ağır ağır geri dönebiliriz diye düşünüyorum. Hoppa. Büyük bir kar kütlemiz bizim yanımıza geldi. Yine bir dik bayıra geldik. Bugün köpekler niye bu kadar sinirli acaba? Heh. Ne oldu kanki? Adam geri yaptı hemen ya. Ya Doblo pek çıkamıyor sanki. Doblo kaldı mı? Büyük ihtimalle Doblo kaldı arkadaşlar. Aynen. Geri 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 kaydırı gidiyor. Ama yaz lastiği var gibi onda ya. Yaz lastiği olmaz ki arabalarda. Dümdüz bir lastik gözüküyordu. Biz bu konuda rahatız. Ya arabaya hakim olmak çok farklı bir şey. Kesinlikle kış lastiği alın ya. Eğer ki böyle imkanınız varsa kış lastiksiz gezmeyin arkadaşlar. Büyük rahatlık. Arkadaşlar şimdi sırada Passat var. Gelin Passat'ı bir çıkaralım bakalım garajdan. Hava dışarıda -1, içeride 1 derece. Evet, bu karda bakalım Passat çıkacak mı? Bence çıkmayacak ama bir deneyelim. Çok zorlamayacağım bu sefer. Bu sefer çıkmıyor ama hemen yolu temizleyeceğim. Geçen de çok böyle yorum gelmiş. Aracı o kadar zorlamasın diye. Burası arkadaşlar yani ekstra bir durum. Yani hani normal bir yol değil burası. Taşlı zemin olduğu için de kayıyor. Evet. Çıkmıyor. Hemen 2 dakika süpürelim gelelim. Hem bu arabada ısınsın araba.
Şöyle Kemal Sunal gibi alalım süpürgemizi, çalı süpürgemizi. Şurayı temizleyelim. Aa arkadaşlar ben çıkarken görüntü alamadım. Pat diye çıktık vallahi. Hiç zorlanmadı. Azıcık yardım gerekiyormuş. Hadi gelin başlayalım. Bakalım i20'den sonra Passat nasıl bir tepki verecek bu güzergahta. Yine dikkat edelim. Ancak tabii bu sefer şöyle bir durum var. Yollar biraz daha temizlendi sonuçta. İn çık in çık. Mesela burada yine hani iki tekerimi birden kara sokamıyorum artık ama tek tekeri sokabilirim. Şu an rahat çıkıyor. İki tekere birden. Evet, şu an iki teker birden neredeyse karda. Yine devir düşüyor. ASRM açık. Güzel. Bir sorun yok şu anda. Mesela frene bastığınızda da hemen pat diye duruyor. <laughs> Bunun ama arkası geliyor arkadaşlar. i20'nin arkası kesinlikle gelmiyordu. İşte uzunluktan dolayı fark ediyor. Şimdi Passat'larda bakın, ben şimdi geçen videoyu sizlere özetleyeyim. Geçen videoda Passat'la çıktığım yeri Kia ile geçmiştim. Aslına bakarsanız ikisinde de aynı ekipmanlar vardı. Ancak Kia'nın geçmesinin sebebi Kia'nın motoru çok ağır arabaya göre. Araba zaten bir ton, motor 1.5 ve dizel motor ağırlığı var ön tarafta. Yani ön aksın ağırlığı çok yüksek. Ancak Passat'ın motoru da hafif. Ayrıca arka bölüm çok fazla uzuyor ve alt takım olarak arka taraf bağımsız olduğu için daha ağır bir süspansiyon yapısına sahip. Yani arka tarafın ağırlığıyla ön aksın ağırlığı neredeyse denk. Açıkçası bu karda kötü bir şey. Normal sürüşlerde belki de güzel. Ancak karda bu kötü bir şey arkadaşlar. Mesela yine hani iki teker birden sokalım şöyle. Biraz önce i20 ile yaptığımız şeyi. Bakın yine çıkıyor. Ama i20 sanki bir tık daha mı rahattı? Bakın şu anda tam iki teker de aynı şekilde i20'de olduğu gibi. Yani denk aynı gibi. Benim lastiklerim neredeyse 3 yıllık bir lastik. 2019'un başında alındı işte. Burası çok kötü ya. Burası bir de hız kazanamayınca cidden adamı bırakıyor burası. Heh. Nasıl kurtardık ama?
Şimdi bu arada arkadaşlar şöyle bir durum var. Hani araba devir çevirince falan karda arabanın yorulacağını düşünen arkadaşlarımız da var. Oo, bakın. Ey, burada i20 çok rahat çıktı karda ya. Evet, şu an karşıdan bir araba gelse. Aa, olmuyor arkadaşlar. Olmuyor maalesef. Yani daha fazla zorlamayacağım. Şundan da bahsediyordum sizlere. Şimdi hani arabayı bağırttığım için işte hani araba zarar gördü diye düşünen arkadaşlar var. Ancak şöyle düşünün arkadaşlar. Burası hani dyno gibi bir durum. Çünkü herhangi bir sürtünme olmadığı için bu araç bu şekilde zorlanma belirtisi gösteriyor. Bu arada adamın bahçesine girdik ama. Burası da bir takipçimizin babasınınmış galiba. Yani anlayacağınız şu. Tekerler boşa dönüyor. Dyno'da nasıl boşa döndüğünde araba zorlanmıyorsa burada da aynı durum var. Zaten hani hava soğuk. Hani pervane yok diyorsunuz belki, hani hava soğutma sistemi sıkıntı derseniz de hani o kadar çok devir çevirmesem de hava soğuk olduğu için de çok fazla yorulmuyor araç. Yok, i20'nin performansı, kardaki performansı çok daha iyi. Oradaki hareketlerini çok iyi hatırlıyorum. Evet. i20 ile girdiğimiz şu yola bir de Passat'la girelim. Bakın gaza hafif basıyorum. Çok hafif basıyorum gaza arkadaşlar. Hani bana bu konuda kızanlar var yüksek basıyorsun diye. Bakın çok hafif basıyorum. Hatta o kadar hafif bastık ki İstop etti araç. Ben objektif bir insanım arkadaşlar. Kendi Passat'larıyla karda deneyip de hani bu tarz bir lastikle kalanlarınız var mı arkadaşlar? Ya da kullandığınız lastikleri yazarsanız çok sevinirim. Şöyle birinci viteste, düşük devirde, biraz daha normal bir şekilde. Biz burada Hyundai ile daha karda iz yokken iz açmıştık. Maalesef. Zaten buraya çıksa o hani Hyundai'nin döndüğü yeri imkanı yok, çıkamaz. Evet, durumlar bu şekilde. Ben şimdi eve doğru geçiyorum. Arkadaşlar videodan bu kadardı. Umarım sizlere eğlenceli bir görüntüler sunmuşumdur. Umarım işinize yarayacak görüntüler olmuştur. Özellikle Porsche'nin yanımızdan o şekilde geçmesi bizleri üzdü, şaşırttı. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.